Merhaba arkadaşlar. Sizlere bugün sağa eğimli gizli arttırmanın nasıl yapıldığını anlatacağım. Gizli arttırmaların birçok çeşidi var arkadaşlar. Buradaki sağa eğimli olan fakat iki farklı çeşidini anlatacağım. Bu öreceğiniz örgüye göre nasıl arttıracağınız değişir. Bunu açıklamayı aldınız. Açıklama kısmındaki sembollerin anlamına göre yapacaksınız. Bazı sembollerde M1R diye geçer. Bu ilmek arasından arttırdığımız gizli arttırmadır. Yani şuradaki, diğeri ise RLI diye geçer. O da şurada yaptığımız arttırma. Bakın burada yakından göstereyim. Bir tanesinde yaptığımız artışlar içe doğru çoğalırken bakın şu 1, 2, 3, 4 ilmekten sonra yapıyorum artışlarımı. Burası sabit 4 ilmek kalırken içe doğru artışımız var. Burada ise ilmek yanından yaptığımız arttırma. O da bakın şurası sabit düz, dışa doğru artmış oluyor ilmeklerimiz. Şimdi bunun nasıl yapıldığını anlatacağım. Dediğim gibi bu öreceğiniz örgüye göre hangisini kullanacağınız değişir. Ona dikkat edin. Örgü sembollerinde hangisi belirtiliyorsa siz onu uygulayacaksınız. Şimdi yapılışını anlatayım. Bakın şimdi 4 ilmekten 1, 2, 3, evet 4 ilmekten sonra yapıyorum artışlarımı. Şöyle bir görüntüsü var, yaklaştırayım. Şimdi arkadaşlar bunu bakın. Şu aradaki iki ilmeğin arasındaki ipi alıyorum. Şu şekilde sol şişime aktarıyorum. Şimdi bunu esnetiyorum biraz. Buradan alarak düz örüyorum. Devam ediyorum. Bir tanesi bu. Bu iki ilmek arasından arttırılan M1R diye geçen sembol. Devam ediyorum. Diğerini nasıl yaptığımı anlatacağım.
Evet, diğerini pardon şöyle burada yapıyordum. Evet arkadaşlar, bunda ise bakın bu asıl ilmeğimiz. Şimdi onun şu alt kanadından ilmeğimi alıyorum yukarıya, bir düz örüyorum. Sonrasında asıl kendi ilmeğimizi örüyoruz. Ve sağa eğimli arttırma yapmış olduk. Bir kez daha anlatacağım. Bakın arkadaşlar, burasının duruşu da bu şekilde. Şimdi arka sırayı örüp bir kez daha anlatacağım. Evet. Şimdi bir kez daha nasıl yapıldığını anlatayım. İyice kavrayın. Şimdi buradakini 4 ilmekten sonra artışımı yapıyordum. Evet. Şimdi arkadaşlar aradan bakın 2 ilmek arasından ilmeğimi yukarıya alıyorum. Şurayı esnetiyorum hafif. Buradan alarak ördüğümde sağa eğimli arttırma yapmış oldum.
Evet, burası da bakın düz giden ilmeğim burada arttırma yapmış olduğum yer kendini belli ediyor zaten. Ayraç takarak yerinizi belirleyebilirsiniz. Şimdi burada ise asıl ilmeğimiz bu. Bir alt kanadını yukarıya alıyorum. Düz olarak örüyorum. Ve burada ana ilmeğimiz, onu da düz olarak ördüğümde sağa doğru arttırma yapmış oluyorum. Evet arkadaşlar, şöyle tekrar net göstereyim. İkisinin de duruşu farklı. Başta da dediğim gibi ilmek arasından alıp yaptığımız arttırmalarda ilmek artışımız içe doğru çoğalırken diğer yaptığımız arttırmada dışa doğru çoğalıyor ilmeklerimiz. Sağa doğru iki farklı gizli arttırmayı anlatmış oldum. Hepinize kolay gelsin hanımlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.